Buradan meydan okuyorum. Ferrari'ni al gel.
Neyle, sen neyle geleceksin?
Ben Z T ile geleceğim.
Z T ne?
<laughs>
Ne Z T ne?
Görürsün stoplanmasından.
Ne oğlum Z T ne?
Stoplanmalarını görürsün. Plaka lambalıklarını.
Z T ne?
Plaka lambalıklarını görürsün.
Tamam Z T ne söyle bir. Ya illa bana diyor ki bak, illa bana diyor ki hani sat Ferrari'yi git Tofaş fabrikasına aç.
Zanzunun Tofaş'ı, Zanzunun Tofaş'ı. <laughs>
<laughs> Ya oğlum böyle bir cahillik yok ya. Ya oğlum bak, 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 sen benim stop ışıklarımı yenen gör.
Bedrettin amca ne diyordu?
Bak şerefsizim o arabayı benzin döker yakar.
Tamam abi. Ben anahtarımı bırakmazsam en adiyim. Burada herkes şahit olsun.
Beni geçersen.
Evet.
Tamam al arabanı gel şimdi gidiyorsun.
Şimdi değil.
Erkek sen lafını yemezsin. Paylaş şunu. Paylaş erkek sen.
Vallahi paylaşırım.
Erkek sen paylaş şimdi gidelim.
Sıkıntı yok. Paylaşacağım. Şimdi değil.
Hadi.
Şimdi haftaya cumartesi.
Hadi. Niye haftaya hadi.
Ya cumartesi.
Şak görevi mi var oğlum?
Evet.
Oğlum şu an hiç emniyette değiliz var ya, ben size söyleyeyim.
A- Antalya'ya sözüm var. Bir Antalya'ya yapıp geleceğim.
Tamam.
Haftaya cumartesi. Sen daha çok düşüneceksin.
Ben gideyim Ferrari dur bulayım o zaman. <laughs> Ferrari bir şarjör verdim.
Söz verdim. Bu insanların kalbine kırma. Güzel bir video çekeceğiz.
Eğer dostlar bak bir şey.
Üçüncü köprü yolunda.
Tamam mı kardeşim, haftaya kapışıyor muyuz?
Evet.
Ama bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Bunu paylaşmazsan namertsin. Kesme. Geçen sene bana dedin ki e, kırmızı Doğan'la eskimi kapıştıralım. Kim kimi geçecek. Tamam dedim.
Gelmedi.
İstanbul'a geldim, sen orduya kaçtın.
Kaçmadım. İşim, herkesin işi.
Bu sene de bir yere kaçma, haftaya kapışalım.
Herkesin işi olabilirdi. Herkesin işi olabilir.
Kaçma tamam, işin varsa işim var diyeceksin, kaçmayacaksın.
Bak herkesin işi olabilir.
Geçen orduya kaçtın ama bu sefer kaçamazsın.
Ama bir şey değil. Sen de salı günü burada değildin ama.
Haftaya deneyeceğiz tamam.
O gün salı günü sen, ben iyi hatırlıyorum.
Haftaya senin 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 bordo tenle benim siyah vuhumu deneyeceğiz. Vuh gibi geçeceğim böyle vuh yapacağım.
Video çekeceğiz mi? Video çekeceğiz mi?
Pat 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 pat. Geçeceğim seni hadi.
Video çekeceğiz mi?
Tabii canım. Videosu olur mu?
Tamam. Halkı da davet edeceğiz.
Ha?
Birkaç kişi gelsin.
Yok beş yüz altı yüz kişi gelecek.
Birkaç kişi gelsin.
Neyse ben size içeride bakarım ya.
Tamam gel. Tamam. Tamam. Tamam.
Ben size bakarım abi.
Tamam hadi.
Bedrettin amca Ferrari için ne dedi?
Bak aynı sana onun aynısını yapacağım bak. Bu şerefsizde bir para var. Kardeşim diyor kaç aydır düşünüyorum. Sen diyor iki buçuk milyonu nasıl buldun? Diyor hiç anasına da söylemiyor. Anası ağzını yoklamış. Çocukları yolladım üç dört gündür. Hepsine üçer, üç yüz üç yüz para verip onlar da göndermiş ama bundan fazla para. Çuvalla getiriyor. Çuvalla bir para kazanıyor. Kemerden de o kadar para kazanamaz. Döşeme yapıyorlar bunlar. Bunlar neyi döşüyor anlamadım. O geçen düştüğünde belini biraz incitmişti. O gün bugündür bir yerde de çalışmıyor. Emeklisi de iki bin lira olsa.
Yok, yine yok. İşin içinde.
Arsayı da satmadılar. Evi de kiraya vermiş şerefsiz ya. Bu, bu Ünal belliydi küçüklükten beri vıtıt vıtıt yapıyordu.
Ama belliydi, ben söyledim. Halasına dedim bak o çocuklar onun yanına böyle. Bunlar da siyah arkası tek kapılı araba alsın. Size babamı söyleyeyim mi? Geçen Ferrari aldım, kapıya gittim. Babam aşağı indi, bak babamı yapıyor. Bak tekerine vuruyor bak. Bu Ferrari ha böyle yapıyor. Bunu ver köye götürüyor. Ben hafta sonu pazara giderim. Tek kapı iyi diyor. Yalnız diyor şerefsizler motoru arkaya koymuş. İşte o biraz çok yaktırır. Ama diyor köyde de iyi. Bunlar diyor iyi olur.
Yavaş olun, sıfır ol.
Lastikleri gitmiş diyor. Ne A K? Bu ne oğlum? Bunlar bunlar
Oy ver.
yalnız bu yüzde yetmiş iki oy verenlerin var ya, hayal kırıklığına uğrayacaksınız.
Dur dur. Oy verir misin? Kim oy vereceksin?
<laughs> Ferrari'ye. Ben malın nasıl gittiğini biliyor musun? Bunlar
Araban atmosferik biliyorsun değil mi abi?
evet.
Yani tamam hızlı gidebilir.
Motor arkada. Akis güçleri direkt tekere veriyor.
Sorun yok. Ama atmosferik.
Bak ben de sana bir şey söyleyeceğim.
Şş, bitti. Abi görüşeceğiz. Ben meydanımı okuyorum. Sen de kabul ediyorsun.
Evet.
Videolu bir şekilde Türk halkına armağan olsun.
Tamam. Tamam.
Geliyor. Maşallah ikisi de çok güzel gidiyor ya. Tanju geçti lan hepsini.
Gönlüm bir sevda. İçimi titreten bir
Selamünaleyküm gönlü güzellerim. Kendi aracımda kullan.